Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 21 Ocak 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek katalogdan ürünlerde ilk sırada Palmolive'den siyah orkide duş jeli var. 650 mililitrelik 79 lira. Dalan'dan zeytinyağlı sıvı sabun olacak 3 litrelik şişeler 82,50. Aynalı kutulu fırça seti Nature Love'dan gelecek 5 tane fırça 135 lira. Golden Rose'dan da maskara çeşitleri var 99 lira. Golden Rose'dan farklı renklerde oje çeşitleri adet fiyatı 35 lira. Ve yine Golden Rose'dan lip gloss çeşitleri var. Her biri 105 lira. Vaselin'den dudak nemlendirici çeşitleri 20 gram her biri 75 lira. Kalem şekilli lip glosslar var. Üçlü olarak satılacak 139 lira. Dekoratif silikon led aydınlatma ördek model ürün 275 lira. Privacy markasından kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri var 75 lira. Glitterlı jel yüz bakım maskesi var simli ürün 50 mililitrelik seçenekler 75 lira. Belinno'dan 3 katlı tuvalet kağıdı 24'lü poşet 135 lira. 2 katlı kağıt havlu da gelecek 16'lı paketler 129 lira. Çocuklar için postiş toka çeşitleri var. Her biri 39 lira. Ve yine çocuklar için çantalı aksesuar seti var. 159 lira. Bambu çubuklu oda kokusu çeşitleri gelecek 100 mililitrelik seçenekler 99 lira. Yine Nature Love'dan gözaltı serumu çeşitleri farklı modellerde 99 lira. Çocuklara makyaj seti de geliyor. Görseldeki tam set 279 lira. Jel gözaltı maskesi olacak 5 çift olarak satılacak 89 lira. Kağıt yüz maskesi çeşitleri var Nature Love'dan adet fiyatı 39,50. Molped'ten günlük hijyenik ped var 60'lı kutu 69 lira. Molped'ten Super Night gece pedi 22'li paket 65 lira. Komili'den de ıslak havlu seti 3 tane 60'lı 39,50. Enci'den parfüm çeşitleri gelecek 100 mililitrelik seçenekler 109 lira. Termal külotlu çorap çeşitleri var 119 lira. Ten görünümlü içi polar külotlu çoraplarda olacak kadınlar için small, medium ve large gelecek 189 lira. Agu Baby'den bebek bezi aylık paketler var. Maxi yüzlü, Junior 82'li, X Large 70'li. Paketlerin her biri 229 lira. Çocuklar için saç aksesuar seti var 199 lira. 21 Ocak'ta BİM Market'te gıda ürünleri de olacak. Sunar markasından mısır yağı 5 litrelik pet bidon 279 lira.
Efsaneden ekonomik pilavlık pirinç var. 5 kiloluk paket 159 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Birma paket margarin 4 tane 250 gramlık 59,50. Kilikya'dan da beyaz sirke var. 5 litrelik bidon 79,50. Gesaş markasından tahin var. 1 kilogramlık 119,50. Koska'dan üzüm pekmezi 1300 gramlık şişe 115 lira. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanoz 134,50. Sabandan pilavlık bulgur olacak 2,5 kiloluk paket 50 lira. Sabandan nohut da var yine 2,5 kilogram 118 lira. Pasta villa makarna çeşitleri 500 gramlık seçenekler 24,75. Eti lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi 665 gram 59 lira. Doktor Oetker'den üçlü puding çeşitleri var, farklı seçenekleri var 37,50. Antalya gurme reçel çeşitleri geliyor. Bal kabağı ya da portakal 290 gramlık seçenekler 37,50. HP barbekü sos 465 gram 69,50. Pekfood'dan sebzeli erişte çeşitleri olacak, domates ya da fesleğenli. Seçenekler 29,50. Tagliatelle makarna var Pasta Veneta'dan 500 gram 44,50. Filiz'den yumurtalı bukle makarna 350 gram 22,50. Tat'tan da aile paketi olacak. Ketçap 900 gram, az yağlı mayonez 780 gram, toplam fiyat 94,50. Milka kakaolu fındık kreması gelecek 350 gramlık cam kavanoz 119 lira. Kent karbonat 1 kilogramlık paket 47,50. Yine Saban'dan kırmızı mercimek var. 2,5 kilogramlık paket 93 lira. Saban köftelik ince bulgur 2,5 kiloluk 50 lira. Salina iyotlu tuz 500 gramlık şişesinde 12,50. Mühler %100 nar ekşisi var 350 gram 54,50. Hazır kahve çeşitleri Kahve Dünyası'ndan ikisi bir arada, üçü bir arada 16'lı poşetler 49,50. Sinangil'den irmik gelecek 500 gram 21,50. Yayladan haşlanmış, suyu süzülmüş bakliyat çeşitleri olacak. Maş fasulyesi, börülce, Meksika fasulyesi gibi 150 gramlık seçenekler 22,50. Ülker pastil çeşitleri var 29,75.
Miskos çekme helva çeşitleri var. Kastamonu çekme helva sade ya da Antep fıstıklı 49,50. Destan baharat çeşitleri olacak. Kırmızı pul biber ya da isot 250 gramlık seçenekler 49,75. Tonla mısırlı ton balık 150 gramlık kutu 39,50. Yayladan hazır yemek makarna çeşitleri 250 gramlık seçenekler 27,50. Unlüks'ten lavaş ekmek 8'li poşet 38,50. Kakao kaplamalı pişmaniye olacak, fiyatı 59 lira. Juicy şeftali aromalı buzlu çay var, 2,5 litrelik 34,50. Bitki ve meyve çayı çeşitleri 16'lı seçenekler 29,50. Antep fıstıklı rulo pişmaniye 220 gram 59 lira. Kakaolu sade pişmaniye çeşitleri 150 gram 29,50. Ülker susamlı çubuk kraker 150 gram 18 lira. Alpia sütlü Almanya çikolatası 100 gram 29,50. Çilek aromalı yoğurtlu Almanya çikolatası var 29,50. Sütlü fındıklı Almanya çikolatası da olacak 29,50. Toblerone'da geliyor sütlü çikolata 100 gramlık kutu 55 lira. Biskolata frambuaz dolgulu kek 100 gram 39 lira. Biskolata pirinç patlaklı sticks 21,50. Çikolata kremalı gofret var yine Biskolata 110 gram 25 lira. New Yorkers vanilya dolgulu kurabiye 160 gram 55 lira. Falım sakız çeşitleri gelecek yüzlü kutularda 84 lira. Popkek Hindistan cevizli mini kek 180 gram 34 lira. Ozmo mini yumurtalar var 154 gram 95 lira. Wafer Master çikolata kremalı rulo gofret 400 gram 99 lira. Bebeto yumuşak şeker 250 gram 28,50. Oyuncaklı sakız 8 gram 35 lira. Bebeto yumuşak şeker 120 gramlık 29,50. Kadın ve erkekler için soket yün çoraplar 29,50. Termal soket çoraplar da kadın ve erkekler için 49,50. Çocuklara şardonlu termal soket çorap var 39,50. Çocuklara soket çorap üçlü olarak satılacak 45 lira. Erkekler için de üçlü soket çorap gelecek 49 lira. Evet arkadaşlar, BİM bu şekilde olacak. 21 Ocak'ta bu ürünler gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.